Günlerden bir gün şehirde faili meçhul bir cinayet işlenir. Katilin kim olduğu hususunda neredeyse bütün insanlar birbirlerinden şüphe duymaya başlarlar. Nihayet İsrailoğulları katilin bulunması hususunda Musa Aleyhisselam'a müracaat ederler. Hz. Musa ise bu konunun açıklığa kavuşması için Cenab-ı Hakk'a dua eder. Yüce Rabbimiz de hikmetinin gereği bir ineğin kesilmesini emreder. Bu hadise Bakara suresinde şöyle anlatılmaktadır. Bir zaman Musa kavmine Allah size bir inek kesmenizi emrediyor demiş. Onlar da bizimle alay mı ediyorsun demişlerdi. Musa cahillerden olmaktan Allah'a sığınırım dedi. Bizim adımıza Rabbine dua et de onun nasıl olduğunu bize açıklasın dediler. Musa dedi ki Allah şöyle buyuruyor. O yaşlı da değil, düve de değil. İkisinin arasında bir inek olacak. Haydi size emredileni yapın. Bizim için Rabbine dua et de renginin nasıl olacağını bize açıklasın dediler. Musa o buyuruyor ki rengi parlak sarı, bakanların içini açacak bir inek olsun dedi. Yine bizim için Rabbine dua et de onun nasıl bir şey olduğunu bize iyice açıklasın. Çünkü bu sığır bize ayırt edilemez geldi. İnşallah doğrusunu buluruz dediler. Musa Rabbim şöyle buyuruyor dedi. O henüz boyunduruk altına alınıp yer sürmemiş, ekin sulamamış, serbest dolaşan ve alacası bulunmayan bir inektir. İşte şimdi doğrusunu anlattın dediler ve ineği bulup kestiler. Ama az daha bunu yapmayacaklardı. Hani siz bir adam öldürmüştünüz de bu hususta birbirinize düşmüştünüz. Halbuki Allah sakladığınızı ortaya çıkaracaktı. Sonra kesilen ineğin bir parçasıyla ölüye vurun dedi. Böylece Allah ölüleri diriltir ve düşünesiniz diye size ayetlerini gösterir. Okuduğumuz ayetlerde İsrail oğullarına bir sığır kesmelerinin emredilmesi, toplum içinde kargaşaya neden olan bir cinayetin bu şekilde açıklığa kavuşturulması, İçerisinde önemli dersler ve hikmetler bulunduran önemli bir imtihandı. Zira İsrailoğulları uzun yıllar Mısır'da kalmış, oranın yerleşik kültüründe ise sığıra kutsallık atfedilmekteydi. Öyle anlaşılıyor ki onlar da Mısır'daki bu batıl inançtan etkilenmişlerdi. İsrailoğullarının kesmeleri gereken sığır hakkında bir sürü soru sormaları, kutsal olduğuna inandıkları sığırı kesmek istememelerinden kaynaklanıyor. Nitekim ayette geçen az daha yapmayacaklardı ifadesi, ineği kutsal bir varlık olarak gördüklerinden istemeye istemeye kestiklerini göstermektedir. Oysaki gerçek şudur: Allah'tan başka hiçbir şeye kulluk edilmez. Bu sebeple Allah onlardan bir inek kesmelerini istemekle ineğin kutsal olduğu inancını böylece yıkıp yok etmek istemiştir. Hz. Musa Allah'tan aldığı vahye uygun olarak bir inek kesmelerini ve bunun bir parçasıyla maktulün cesedine, yani ölüye vurmalarını emretti. Emredilenin yapılması üzerine maktul, yani öldürülmüş olan o insan dirildi ve kendisini öldürenin kimliğini açıkladı. Böylece bir mucize olarak ölünün dirilmesiyle bir yandan adalet yerini bulup ihtilaf ortadan kalkarken diğer yandan da Yüce Allah'ın ölüleri diriltmeye muktedir olduğu o günkü insanlığa gösterilmiştir. Ayrıca Allah'tan başka hiçbir varlığın asla bir ilah olamayacağı İsrail oğullarına böylece öğretilmiştir.